Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ardından da İstiklal Marşı'na. Teşekkür ederiz. Buyurun hanımefendi. Önümüzde yapılacak olan genel seçimler için vakitleri dar olan bu dar zamanda da bizlere zamanlarını ayıran değerli siyasilere çok teşekkür ediyorum. Onları fazla tutmamak adına Konuşmak için öncelikle ben federasyon başkanımızı davet edip daha sonra da Sayın Meclis Başkan Vekilimize söz vereceğim. Eğer uygun bulurlarsa kendileri de. Peki. Ee, konuşmalar için Sayın Burhan Başkanım, sizler tekrar konuşmak ister misiniz? Peki. Epeyce konuştum diyorsunuz. Ee, Tarım ve Gıda Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Ekmek Üreticileri Federasyonu Başkanı Sayın Murat Kavuncu Beyefendi'yi takdim ediyorum.
Sayın Meclis Başkanım, Sayın Divan Başkanım, değerli konfederasyon başkanlarım, federasyon başkanlarım, oda esnaf kurulu başkanlarım. Öncelikle Tarım Gıda Konfederasyonumuz olarak konfederasyonumuza bağlı TÜMESKOM, Türkiye Meyve Sebze Tüccarlar Federasyonumuzun olağan genel kurulumuzu başta çiftçilerimize, tarım sektörümüze, ülkemize, milletimize, devletimize hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sayın Bakanım, Tarım Gıda Konfederasyonu beş yıl önce dört büyük federasyon olarak temelleri atılmış, şu anda yedi federasyonu içinde barındıran ve Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü ve Türkiye'nin de üç yüz milyar dolar gibi büyük bir rakam içerisinde döndüren tarımın ve Türkiye'nin en büyük sivil kuruluşlarından bir tanesidir. Sayın Bakanım, ben fazla sevgili başkanımız, divan başkanımız gerekli konuşmalar yaptılar. Ben fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sadece buradaki başkanlarımız ve esnaf kurulu arkadaşlarımıza şu konuda e, bilgilerini sunmak istiyorum. Malum bildiğiniz gibi bir yıldır bir Ar-Ge çalışması yapıyoruz. TÜMESKOM'la ve Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'yla. Ve Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu'nda Türkiye'nin, ülkemizin yetmiş altı milyonunu doyuran, üç öğün aziz milletimizin sofrasında bulunan ve insanlığın da en büyük temel gıdası olan fırıncılarımızın en büyük sivil toplum örgütüdür. Türkiye Ekmek Üreticileri Federasyonu olarak Türkiye ülkenin gayri safi milli hasılasına en büyük hizmetleri yapan ve tarım gıda alanında yedi buçuk milyar dolar gibi rakamı döndüren ve Türkiye'nin tarımında insanlığın yüzde yetmişini ilgilendiren yirmi milyon ton buğdayın on üç tonunu, on üç milyon tonunu üretimden tüketime döndüren Türkiye'nin fırıncılarıdır. Ben de kendim hem bir hukukçu olarak hem bir iktisatçı hem bir ekonomist olarak iki üniversite mezunuyum, yüksek lisans yaptım. Çoğu arkadaşlarımız bilir ve bugün de ülkenin gıda sektöründeki en önemli iş adamlarından bir tanesiyiz. E, sektörde yedi tane üretim faaliyeti süren ve altı yüz binin üzerinde ekmek üretimi yapan fırınların sahibiyiz. Ve sektörümüzün dinamizmini artırmak için de gece gündüz yirmi dört saat bunların mücadelesini veriyoruz. Şimdi şu anda içimizde çok değerli ülkemizin önemli finans kuruluşlarından bir tanesi olan Sayın Şekerbank Genel Müdürümüz buradalar. Sayın Şekerbank Genel Müdürümüz, bölge başkanlarımız ve bankamızın yapmış olduğu üreten ekonomi modeliyle iki yıldır Ar-Ge çalışmalarımızı yaptık. Son bundan bir buçuk iki ay öncesinde burada aynı bu salonda burada protokolümüzü yapmış bulunmaktayız. İnşallah değerli meslektaşlarım, değerli kardeşlerim, Bu ekonomik krizin içerisinde, Türkiye'deki bankacılık ve finans hizmetlerinin içerisinde böyle büyük bir hizmeti finans ağı olarak meslektaşlarımıza, esnafımıza böyle büyük bir ekonomi olarak desteği, paket programı sunmalarından dolayı bütün konfederasyonumuzun camiasının huzurunda ve Sayın Genel Müdürümüze ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, Sayın Başkanlarımızın da söylemiş olduğu gibi biz şu son on on iki gündür ülkemizin kamuoyunda bulunan, ülkemizin, milletimizin, devletimizin milli, manevi ve gelenekleri üzerinde Türk İslam ülküsünün ve Türk örf, adet, gelenek ve görenekleriyle birlikte ülkemizin yetiştirmiş olduğu Türkiye'nin de Türk siyaset ve devlet kadınısın. Biz sizi çok seviyoruz. Konfederasyon olarak, iş adamları olarak da biz her zaman maddi manevi bütün arkadaşlarımızın huzurunda söylüyorum. Her zaman biz sizin yanınızdayız, arkanızdayız. Ee, biz her zaman sizi annemiz gibi seviyoruz. Diyoruz ki bizim annemizi kimse üzmesin, üzenlerin annesini ağlatırız diyoruz. O yüzden her zaman biz sizin yanınızdayız başkanım. Ee, kendinizi yalnız hissetmeyin. Saygılarımı sunuyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum. Genel kurulumuzun tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Bakanım, hal esnafından oluşan folklor ekibimiz vardı ama sizin vakitleriniz dar. Sizlere önümüzdeki seçimlerde başarılar diliyoruz. Ve Sayın Bakanımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Meral Akşener Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Öncelikle çok değerli divan başkanım ve değerli divan, çok değerli başkanlar, az da olsa aramızda hanımefendiler var, çok değerli hanımefendiler, basınımızın değerli temsilcileri. Bugün burada olmaktan gerçekten büyük bir heyecan duyuyorum ve her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kongremizin dedim çünkü Bayrampaşa Hali'nin benim için özel bir yeri var. Yıllardan bir gün, yıllardan bir gün burada bir toplantı için davet edildim ben. Yani sadece bir toplantı için. Ne konuşulacağına dair hiçbir fikrim yok. Geldim. Yani e, işte klasik olarak ben söyleyeceğim, siz dinleyeceksiniz, siz söyleyeceksiniz, ben dinleyeceğim diye zannediyorum. Öyle başladık söze. Sonra birden hadise gelişti ve meğer mecliste bulunan, komisyonda bulunan hal yasasıyla ilgili ciddi bir sorunun varlığı ortaya çıktı. Bütün her konuşmayı bir kenara bıraktık, ne yapabiliriz dedim.
Siz bana yol gösterdiniz. Sonra Bayrampaşa halinden çıktı, Türkiye geneline yayıldı. Bir gün sözleştik. Ben o günün Sanayi Bakanı'ndan randevu aldım. Bir üst düzey bürokratın sizlere karşı ön yargısının menfi bir tavrının olduğu ortaya çıktı, hatırlayın. Sonuç olarak gittik eski tip politikacı olarak. Ya bir odamda toplandık. Aa, Türkiye'nin her tarafından insan var ve her görüşten, benim görüşümden var, başka siyasi görüşlerden arkadaşlarımız, başkanlarımız var. Ama müthiş bir barış, kardeşlik ve e, o, o yasaya yönelik bir birliktelik içinde olmak beni çok etkiledi. Dolayısıyla kimse demedi ki M H P'li Meral Akşener niye götürüyor veya demediler ki boş verin bu yasayı e, böyle çıksın, Sanayi Bakanlığı'na niye gidelim, işte İktidar Partisi'nin çözümünü kabul etmeyelim. Yani siyasi anlayışlar farklı olmak, e, olmakla birlikte o yasanın derli toplu çıkmasına yönelik e, kararlılığı her birinizi ayrı ayrı gördüm. O bende çok önemli bir etki yarattı. Yani iyiliğe matuf, doğruya matuf, gerçeğe matuf, güzelliğe matuf her konuda bu milletin evlatları yan yana gelebiliyordu. Birinci dersim o oldu. Sonra gittik ve sonuçta anlattınız siz konuyu. O gün üç itirazımız vardı. İkisi halloldu, birisini halledemedik. Ve yasa çıktı. Şimdi bütün Türkiye genelinde halle ilgili, hallerle ilgili olarak, hal esnafıyla ilgili olarak böyle bir ünsiyetim, aidiyetim oluştu benim. Ondan sonra gene sizin sayenizde, sizin sebebinizle gıda nedir, gıda güvenliği nedir, gıda konusunun gelecekte dünyada alanı ne olacaktır'ı sizin sayenizde öğrendim. Çok teşekkür ediyorum. Ben yedi Haziran'da seçim var. yedi Haziran'da seçim için dolaşıyorum. Şimdi diğer siyasi partilerin temsilcileri konuşup konuşmadığını sordum. Onlar konuşmamışlar. Dolayısıyla benim sizden partim adına oy isteme imkanım ortadan kalktı. Çünkü diğer arkadaşlar açısından yanlış olur diye düşünüyorum. Dolayısıyla madem ki ben bu o, burada bulunan Hazirun'un ablasıysam, kız kardeşiysem, annesiysem, o zaman o zaman o zaman bana düşen bana düşen bu kongrenin hayırlı uğurlu olmasıdır, hayırlara vesile olmasıdır. Bu temenniyi söylemektir. Şimdi bu annemiz, ablamız, kız kardeşimiz sözlerinin de neye tekabül ettiğini anlıyorum. Bunlar siyasi sözler değil. Bunlar bir siyasi partiye ait olan Meral Akşener için söylenmiş sözler değil. Kendi annelerinize, kendi ablalarınıza, kendi kızlarınıza, kendi kız kardeşlerinize hissettiklerinizi bana bir şekilde ilettiniz. Aldım, Başımın üzerine koydum. Bunun ne manaya geldiğini de biliyorum. Allah razı olsun sizden. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi gıda, su dedi başkanımız. Nereye gitti? Ha, burada. Baş, gıda ve su savaşları. Bu gerçek. Bunun içine lütfen bir de tohumu ekleyelim. Yerli tohumumuzu, yerli bize ait tohumun, bu topraklara ait tohumun geliştirilmesi, saklanması, muhafaza edilmesi konusunu da yani bir şekilde düşünüp bizim gibilere, bizim gibi siyasetçilere yol gösterin. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sekiz Haziran'da bir Türkiye ile karşılaşacağız. İnşallah o sekiz Haziran'da karşılaşacağımız Türkiye hepinize, hepimize, çoluğumuza, çocuğumuza hayırlı olur. O çıkan tabloya göre her yerim neresi olursa olsun gene burada olmaya, gene, gene beraber toplanıp hadi bakalım şunu şöyle yapalım, hadi bakalım bunu böyle yapalım demeye devam edeceğimiz sözünü sizlere verebilirim. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah hiçbirimizi utandırmasın inşallah. Başarılar diliyorum.
Sayın Bakanıma çok çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyoruz, saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Yapacakları çalışmalarında da kendilerine başarılar diliyoruz ve kendilerini uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sayın Başkanım, Sayın Bakanımla tanıştım.
Ortaya gelin. Evet, çok teşekkür ederim. Başkanım, al sana bir aktivite. <laughs> Çok istiyordun. Bak, çok iki iyi insan tanıştırdım ben sana. Yok, onu ben Türkiye'ye gidiyorum. O, o ayrı yaparız başta da. Şey için söyleyeyim.
Özcan Bey'den rica ediyorum.
Tamam inşallah. Şey, bak şimdi bunları bırak. Esas sakın bırakmayasın.
Bırakmam ben zaten, merak etme.
Tam seni sevdiğim tipten. Sağ ol güzelim. Hoşça kal Arzu. Hadi gidelim. Hadi sağ ol. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Hadi hoşça kalın.